Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Baş döndüren dalış.
Woohoo! <laughs> Devam et Martin, evet. <laughs> Evet. Woohoo! Aa, müthiş değil mi? Oh, oh! Evet. Woo! Rüya gibi. Ha?
Ben daha fazla uçamayacağım. İnelim artık.
Hiç bu kadar acıkmamıştım.
Ah, bir de bana sor. Hiç gücüm kalmadı.
Bu yolculuk ne zaman bitecek?
Hı? Artık inelim mi Akka? Sürü çok yoruldu ve acıktı. Güçleri tükendi.
Biraz daha dayanın. Bu civarda yiyecek hiçbir şey yok.
Deniz, kayalar, deniz, kayalar, deniz, bir tekne, kayalar. Hı? Tekne mi?
Evet, küçük bir tekne. Tam aşağıda. Gorgo, şu teknede neler var?
Bir kaz var. Ve bir şeyler yiyor. Tekneyi yemesin.
Hayır, yiyecek bulmuş olmalı. Hadi gidip bakalım.
Nils, Martin, derhal buraya gelin. Of, haylaz şeyler.
Martin bak, kurabiye.
Hı?
Neler oluyor?
Olamaz.
Çabuk Martin, o tekneyi yakalamamız lazım.
Oh, hayır, fırtına geçidi. Sakın oraya inmeyin. Oh. Oh, Nils, beni bir kerecik dinlesen.
Nils, biz nereye gidiyoruz?
O tekne yiyecekle dolu. Onu kaybedemeyiz. Sen tam ortadan uçmaya devam et. Her şey yolunda.
Emin misin?
Hayır ama devam. Oo! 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 Tekne orada, gidelim. Önüne dikkat.
Devam edemiyorum.
Hey, dikkat et.
Rüzgar çok.
Korkmayın, tamam, sizi kurtardım.
Ha? Teşekkür ederim. Martin, sen iyi misin?
Gaga iyi, tüyler iyi, kanatlar iyi. Her şey yerli yerinde.
Bu geçide girdiğinize hala inanamıyorum arkadaşlar.
Hı?
Olacak iş değil. Siz aklınıza estiği gibi davranmamayı ve söz dinlemeyi ne zaman öğreneceksiniz acaba?
Akka?
Frija?
<laughs> İnanamıyorum. Bu ne güzel sürpriz.
Siz tanışıyor musunuz?
Siz tanışıyor musunuz mu dedin? Biz her türlü hava koşulunda birlikte göç ederdik.
Bizim acilen bir şey yememiz lazım patron.
Patron mu? Artık sürüne liderlik mi yapıyorsun? 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. <laughs> Bizim başına buyruk inatçı Akka'nın böyle bir sorumluluk alacağını kim düşünürdü?
Başına buyruk mu?
Başına buyruk mu?
Aha, size anlatmadı değil mi? Bu onun lakabıydı. Çünkü kimseyi dinlemezdi. Liderimizin sinirden tüyleri dökülürdü. <laughs>
Bak sen Akka, gençliğinde böyle olduğunu hiç bilmiyordum.
Geçmiş geçmişte kaldı Nils. Biz bugünümüze bakalım.
Bu gençler açlıktan bitap düşmüş Akka. Gelin hadi, ileride yuvam var.
Bu da pek sertmiş. Sanki taş yiyor gibiyim.
Akka, bu kibar kartalı nereden buldun?
Hı? Hı? Oh Nils, o teknedeki kurabiyeler aklımdan çıkmıyor.
Haklısın Martin. O tekneyi geri getirmeliyiz.
Fırtına geçidindekini mi? Oradan asla çıkamazsın. Bunun için çok genç ve tecrübesizsin.
O zaman sen git başına buyruk. Hadi baş döndüren dalışını yap.
Baş döndüren dalış da ne?
Oradan geçmek için icat ettiği bir hareket.
Akka.
Dinle. Senin hatan dümdüz o tekneye doğru uçmak oldu. Bunun yerine kayadan sonra dalışa geçmen ve suyun hemen üzerinden rüzgarı takip etmen gerekirdi. <laughs> Sonra da geniş bir dönüş yapıp teknenin yanına inecektin.
Muazzam.
Ah, evet. Akka geçitlerin ustasıdır, öyle değil mi?
Bunlar çok eskidendi. O zamanlar gözüm karaydı. Şimdi ise temkinliyim. Hem kanatlarım da eskisi kadar çevik değil.
Ama Martin ve ben deneyebiliriz.
Hayır hayır olmaz. İnan bana böyle bir şey için hazır değilsiniz.
Anlamıyorum Akka. Ben çok yaşlıyım, siz çok gençsiniz diyorsun. Bunun bir ortası yok mu?
Bu benim tanıdığım başına buyruk olamaz.
Senin için demesi kolay. Sen bir sürüden sorumlu değilsin. Ben kimseyi mantıksız bir karar yüzünden tehlikeye atamam. Yardım etmek istiyorsanız benim gibi yapın ve yiyecek arayın. Gidelim.
Akka çok inatçı bir kaz. Ben o dalışı yapabileceğimize eminim.
Elbette yapabilirsiniz ve ben de size yardım edeceğim.
Ha? O dalışın nasıl yapıldığını biliyor musun?
Ne sandın? Öğretebilirim bile. Hı?
Onu tek yapan kaz Akka'ydı sanıyordum.
Evet ama nasıl yaptığını iyi biliyorum. Gelin çocuklar, şimdi beni takip edin. Size hareketi göstereceğim. Hadi çocuklar, devam, devam, devam. Dönün, dönün. Tamam. Hadi, hadi, hadi. Daha hızlı devam. Evet, oluyor. <laughs> 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Sence ne yaptığını biliyor mu?
Umarım Martin. O kurabiyelere ulaşmamızın tek yolu bu.
Dönün ve güzel. Az kaldı. 29, 30, 31, 32.
Ben bittim.
Pes mi ettiniz?
O geçitteyken ne yapacağız?
Geçit mi? <laughs> Ben nereden bileyim? Teoride iyiyimdir ancak. O geçide gagamı bile sokmadım.
Nasıl?
Nasıl?
Bize boşuna vakit kaybettirdi.
Ben sana demiştim, hatırlasana.
Gel şu tekneye gidelim.
Zamane gençleri, ustaları gereksiz görüyor.
Evet, tek bulabildiğimiz bu.
Açlıktan şurada düşüp bayılacağız.
Gorgo, sen yiyecek bir şey mi buldun?
Evet ama inan hiç sevmedim.
Gorgo, taş yenmez. Kazlar için uygun bir şeyler bulmalıyız.
Özür dilerim patron. Açlık işte, ne yaparsın? Artık hayal görmeye başladım. Ha? Oo, ne de güzel bir balık bu.
Gorgo, derhal kendine gel.
Hey Akka, Nils ve Martin az önce gitti. Birazdan yiyecek getirecekler, merak etme.
Ne yaptın? Onlara mısır yetiştirmeyi mi öğrettin?
<laughs> Eskisi gibi komiksin başına buyruk. <laughs> Ne mısırı? Fırtına geçidine gittiler.
Ne dedin? İnanmıyorum. Bu haylazlar hiç söz dinlemeyecek mi? Neden onları durdurmadın?
Şimdi sen söyleyince haklısın. O dalışı tam olarak bilmiyorlar.
Tam olarak bilmiyorlar derken? Hı, İnanamıyorum Firija. Sen ne yaptığının farkında mısın söyle. Hemen gitmeliyim. Bana ihtiyaçları var. Firija, sen diğerleriyle bekle ve tek kelime etme. Birazdan dönerim.
Kolay gelsin.
Dikkatli ol Akka.
Oo, balıklara bak.
Ne dedi?
Devam Martin. Akka yanılıyor. Yapabiliriz.
Hadi kızım. Sakın pes etme, onları bulman şart.
Yine karşılaştık.
Devam et Martin. Geldik sayılır.
Nils, Martin!
Hı?
Peşimden gel Martin, benim gibi yap. Kendinizi hava akımına bırakın.
Oo!
Şimdi kanatları yapıştır ve dalışa geç.
Ha? Aa! Aa! Oo! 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 Oo!
Yüksel ve kanatları aç.
Oo! Woohoo! Oo! Vay, başardık Martin. Baş döndüren dalışı yaptık. Ama gerçekten de.
Tehlikeli ve sorumsuzca. İşe bak. Yardımınıza gelmeseydim kanatların kırılacaktı.
Ama mecburduk sürümüz için. Fakat haklısın. Sen olmadan asla başaramazdık.
İtiraf etmeliyim, ikiniz de çok yeteneklisiniz. Pekala. İşte buradayız. Bu yiyeceği nasıl götüreceğiz?
Ha? <laughs>
<laughs> Balıklar kaçmayın, gelin buraya. <laughs> Gelin buraya bakayım. <laughs>
Yeter!
İşe bak, balık konuşuyor.
Hayır dur. Ben balık değilim evlat. Açlıktan hayal görüyorsun.
Gel buraya.
Gargo, yeter artık. Otur yerine.
Şeye. Hı?
Hı? Hı? Yukarı bak.
Ah, ah.
<laughs> Aferin çocuklar. Arkadaşlar, yemeğiniz hazır.
Aferin Nils, bunu iyi akıl ettin işte.
Teşekkür ederim Akka. Bir şey diyeyim mi? Zaman zaman inadın tutsa da az önce yukarıda olağanüstüydün.
Bizimle gelmek istemediğinden emin misin?
Gelirsem tekrar uğradığınızda sizinle kim ilgilenecek?
Gitmeden önce bize birkaç numara daha öğretsen.
Hayır, başka numara yok. Bugünlük bana yetti.
<laughs> Hadi bakalım, gitme vakti. Hazır olun. Hoşça kal Firija.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak.
Yakında görüşürüz.